Kuruluş Osman'ın altıncı sezonu için geri sayım devam ediyor. Yeni sezonda neler yaşanacak? Orhan Bey ve Holofira Hatun arasında yeni sezonda evlilik toyu yaşanılacak mı? Turgut Bey ve Şeyh Edebalı yeni sezonda tekrardan kadroya dahil olacaklar mı? Konur Bey'in vedası. Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın altıncı sezonunda bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. Yeni sezon son sezon olacağı için tahminlerimize göre altıncı sezonda dizideki aksiyon ve heyecan sahnelerini artırmak için Moğollar tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil edileceklerdir. Tahminlerimize göre Kuruluş Osman'ın altıncı sezonu tıpkı Diriliş Ertuğrul'un ikinci sezonu gibi olacaktır. Yeni sezonda senaryoda bazı değişikliğe gidilebilir. Uzun süredir Orhan Bey ve Holofira Hatun arasında evlilik toyunun ne zaman yaşanacağı merak konusuydu. Tahminlerimize göre yeni sezonda Holofira Hatun Osman Beylere Bursa'dan önemli malumatlar göndermeye devam edecektir. Fakat sezon ortalarına doğru tahminlerimize göre Holofira Hatun ifşa olacaktır. Ardından Orhan Bey'in gizlice Bursa'ya giderek Holofira Hatun'u kaçıracağını düşünmekteyiz. Bunun üzerine muhtemelen Holofira Hatun Müslüman olacaktır ve Holofira Hatun'un adı Nilüfer Hatun olarak değişecektir. Daha sonrasında Orhan Bey ve Nilüfer Hatun arasında evlilik toyunun yaşanacağını düşünmekteyiz. altıncı sezon son sezon olacağı için devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında bir dizinin başlaması beklenilmektedir. Orhan Bey hakkında başlayacak dizide dizi kadrosunda tamamen değişikliğe gidilebilir. Uzun süredir Kuruluş Osman kadrosuna Turgut Bey ve Şeyh Edebalı'nın tekrardan dahil olmaları beklenmekteydi. altıncı sezonda bazı karakterlerin vedalarından dolayı tahminlerimize göre Turgut Bey karakteri tekrardan kadroya dahil olacaktır. Fakat Şeyh Edebalı karakterinin Kuruluş Osman kadrosuna dahil olup olmayacağı henüz netlik kazanmadı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni sezonunda yapılan açıklamaya göre Konur Bey karakteri yer almayacaktır. Tahminlerimize göre Konur Bey kendi isteğiyle kadroya veda etmek istedi. Onun dışında tahminlerimize göre kadrodan farklı farklı karakterler de veda edeceklerdir. Bu konu hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.